Bugün YouTube kanalımızda ceviz ağacından, ceviz ağacı yaprağından, ceviz meyvesinden, cevizin faydalarından bahsedeceğiz. Ceviz ağacı Anadolu'da sulak, bahçe kenarlarında, herhangi bir kanal kenarında, suyun aktığı bir köşecikte, verimsiz bir köşecikte kendi kendine, kendi haline yetişebilen bir ağaçtır. Ceviz insanoğluna çok fazla faydası olan bitkilerden biri olarak kabul edilmektedir. Alternatif tıpta bir gıda takviyesi, doğal bir antibiyotik olarak, bir kas gevşetici olarak, bir kalp ve damar hastalığı ilacı olan ceviz gerek yaprağıyla, gerek meyvesiyle, gerekse odunundan yapılan keresteyle insanoğlunun nezdinde çok değerli bir bitkidir. Bugün piyasalarda 1 kilo ceviz asgari 15-20 TL'dir. Cevizin yapraklarından, kurutulmuş yapraklarından yapılan çay antibiyotik özelliği olduğundan ağız içi yaralarda, diş eti hastalıklarında bir gargara olarak kullanılabilir ve her gün sabahları suda kaynatılmış ceviz yaprağından elde edilen suyu içtiğimizde ceviz yaprağının özündeki bulunan etkileyici maddeler, etkin maddeler tüm bağırsak, mide ve bağırsak kurtlarını, parazitleri, şeritleri, her türlü kılcal kurt, asalak kurt, şeritleri düşüren alternatif tıpta özel bir bitkidir. Yani bağırsak kurtları, mide ve bağırsak kurtları bu cevizin özünde bulunduran etken maddeye reaksiyon gösteremez ve ölürler. Bir güçlü bir mide ve bağırsak parazitleri düşürücü ilaçtır. Ceviz yaprağının, cevizin suyu, kaynatılan suyundan eğer saçlarımıza sürdüğümüzde, sürersek ve sürdükten sonra da kurularsak saçlarımızı doğal siyah rengine döndürür. Cevizin özünde bulundurulduğu başlıca maddeler demir vitamini, magnezyum vitamini, çinko vitamini, selenyum, bakır vitaminleri ve Kalsiyum gibi diğer vitaminler, omega 3, omega 6 yağ asitleri, barındırdığı antioksidan maddeler kişilerde her gün 3-4 tane ceviz tüketen kişilerde kalp ve damar sağlığını koruduğu için kalp krizi risklerini minimum düzeyde azalttığı için ceviz bir kalp ve damar sağlığını koruyucu bir doğal bir anjiyo görevi yapmaktadır. İnsanların çok fazla kızartmaya, yağlı yiyeceklere, abur cubur fast food, atıştırmalık yiyeceklere heveslerinden dolayı ve çalışan insanlar da kolaylık olsun diye böyle geçiştirdiklerinden dolayı bağırsaklardan yüksek miktarlarda yağ emilimi olmaktadır. İşte bu cevizin özünde bulunduran antioksidanlar vücudun bağırsaklardan fazla yağ emilimini, kana fazla yağ girmesini engelleyerek ceviz tüketen insanlar tıpkı bir doğal anjiyo gibi bu damarlardaki kanın pıhtılaşmasını engelleyerek her türlü damar tıkanıklığını önleyebilmektedir ve kalp sağlığını, kalp krizi riskini önleyebilmektedir. Ceviz hakkında bilim adamlarının yaptığı açıklamalarda bir sebze, meyve hangi organa benziyorsa en çok o organa faydası olur tezini de hatırlatmak gerekirse, cevizin kabuğunun böyle beyine, kafatasına benzemesi, beyine benzemesinden dolayı da cevizde bulunan yüksek miktardaki omega 3, omega 6 yağ asitleri beynin doğal bir yakıtıdır. İşte beynin tükettiği besindir. Bilim adamlarının, doktorların yaptığı çalışmalar, araştırmalar, açıklamalar doğrultusunda ceviz meyvesinin, cevizin tek başına antidepresyon hastalığı çeken, psikiyatrist hastalık çeken insanlarda tek başına bir psikiyatrist ilacı olarak kabul görmekte. Hafif ve orta düzeydeki antidepresyon hastalarında ceviz bir depresyon ilacı olarak da kullanılmaktadır, tavsiye edilmektedir. Cevizde bir depresyon ilacı olmasına karşın da yüksek miktarda kalori de olduğundan, enerji, besin ve vitamin değerleri de olduğundan Cinsel gücü de, cinsel performansı da yüksek oranda arttırdığından içerdiği yüksek çinko vitamini, selenyum vitamini, demir vitamininden de dolayı ceviz erkeklerde testosteron seviyesini yüksek safhalara ulaştırdığından ceviz bir cinsel performans arttırıcı, özellikle erkeklerde cinsel performans arttırıcı olduğu düşünülmektedir, kabul olmaktadır. Ceviz içerisinde bulundurduğu yüksek kaloriden de dolayı omega 3, omega 6 yağ asitlerinden de dolayı romatizma hastalarında, kireçlenme hastalarında bir romatizma ilacı olarak da düşünülerek kullanılmaktadır. Ceviz ayrıca tıpkı şişman obezite insanlar gibi tıpkı aynı şişman insanların zayıflamaya çalıştığı gibi bazı insanlar da vardır. Yaratılış gereği hiç kilo alamazlar. Tabir deyimse bir deri bir kemiktirler. İşte bu cevizde bulunan yüksek miktardaki omega 3, omega 6 yağ asitleri işte zayıflık hastalığı çeken bir deri bir kemik olarak tabir edilen insanları da kilo almalarına yardımcı olmaktadır. Cevizin ve ceviz yaprağının çayının tüm şeker hastalıklarına, diyabet hastalıklarına iyi geldiği, kötü kolesterolü dengeleyip düzene soktuğu ve şeker hastalarının en büyük kabusu olan şeker komasına girmesine sebep olan kandaki şekerin inanılmaz derecede yükselmesinden dolayı her gün günde 3-4 ceviz tüketen herkes kandaki şeker oranı, kötü kolesterol oranını dengelediği için şeker ve diyabet hastalarına da alternatif tıpta tavsiye edilen ürünlerden biri de ceviz ağacıdır. Ceviz yaprağıdır, ceviz meyvesidir. Cevizin dalları, kütüğü böyle çok sağlam, parlak olduğundan mobilyacılık sektöründe çok önemli bir yeri vardır. Sağlam bir ağaç olduğundan bu kaymak tabaka diye adlandırılan zengin sosyete takımı özellikle mobilyalarının sağlam ve kaliteli olması için ağaç seçimini cevizden yaparlar. Ceviz bugün insanoğluna çok sayıda faydası vardır. Ceviz kısacası bir kalp ve damar hastalıkları, kalp krizi engelleyici, koruyucu bir ilaç olarak düşünülür. Bir şeker, diyabet, kötü kolesterolü engelleyici, şeker hastalarına iyi gelen ilaçlardan biri, doğal ilaçlardan biri olduğu, kemik yapısını, kemik erimesini, romatizma ilaçlarına eşdeğer olduğunu ve özellikle çocuklarda kemik gelişimini, kemik yapısını güçlendirdiği, özellikle yine erkeklerde cinsel performansı, cinsel iktidarsızlığı ortadan kaldırarak cinsel performansı maksimum düzeye yükselterek güçlü bir afrodizyak etkisi olduğunu hatırlatırız. Ayrıca ceviz yaprağından yapılan çay bir bağırsak ve mide parazitleri, kurtçukları, asalakları düşürücü, öldürücü, yok edici bir etkiye de sahip olduğu yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Bugün YouTube kanalımızda sizlere ceviz ağacının, ceviz yaprağını, ceviz meyvesinin faydalarını anlatmaya çalıştık. Ekim ayında olduğumuz için yapraklar maalesef kalitesini bozmaya başlamış. Ancak doğada biz bunu bulabildik ve derlediğimiz haberler doğrultusunda, cevizle ilgili derlediğimiz haberler doğrultusunda sizlere anlatmaya çalıştık. Siz detaylı bir şekilde tüm sağlık sitelerinden cevizle ilgili açıklanmış bilgileri okuyabilirsiniz ve sizlere her gün sağlıklı yaşam için günlük 2-3 tane ceviz tüketmenizi, yaklaşık olarak 30-40 gram ceviz tüketmenizi tavsiye ederiz. Bunun üstünde tüketilen bir cevizde bulunan yüksek vitamin, kalori, enerjiden dolayı şişmanlatacağını, sizlere kilo aldıracağını açıklamak istiyoruz. Hoşça kalın.